Evet, bugün konumuz Psike, Eros'un peşini neden bırakmadı? Psike ve Eros mitini belki duymuşuzdur ama ben çok kısaca size bahsetmek istiyorum. Psike güzelliğiyle nam salmış genç bir kadındır. Fakat elbette Olimpos'ta buna en çok sinirlenen kim? Tabii ki de Afrodit. Afrodit bu böbürlenmeyi duyduğu anda tabii ki de bir ceza mekanizmasını hemen devreye sokar ve oğlu Eros'a der ki git bu Psike'yi ölüme aşık et. Ve Eros tabii ki de kendisine verilen emri gerçekleştirmek için yola koyulur. Fakat her zamanki sakarlığıyla yanlışlıkla oku Psike'yi gördüğü anda kendisine saplar ve orada Psike'ye aşık olur ve Psike de ona aşık olur. Fakat bir görünmez unsuru vardır Eros'un. Eros onu alır ve ormanın derinliklerinde muhteşem bir saraya ve gözle görüldüğü zaman hayran kalınan bir alana götürür ve der ki burada her şey senin emrine amade, fakat tek bir şartla beni görmeyeceksin der. Geceleri geleceğim karanlıkta ve sabah gün ağırmadan evvel oradan yatak odamızdan ayrılacağım der. Psike de sorgusuz sualsiz bunu kabul eder. Fakat günler böyle geçerken ablaları Psike'yi merak ederler. Tabii ki de çok da hani üzgündürler ve onu ölüme aşık edildiğini ve böyle bir kadere mahkum olduğu için büyük bir şanssızlıkla hayatını sürdürdüğünü düşünürlerken Psike aslında ablalarına haber götürür ve kendi sarayına onları davet eder. Ve kızlar çok şaşırır, kız kardeşler. Derler ki burası muhteşem bir yer ve senin evlendiğin adam da böyle bir yerde seni yaşatıyorsa kötü biri olamaz. Fakat Psike bu hikayeyi anlatırken kendisinin görülmemesi gerektiğiyle ilgili kısmı anlattığında, yani Eros'un kendisini göstermek istemediğini kız kardeşlerine söylediğinde kız kardeşleri irkilir ve der ki neden böyle bir şeyi senden istiyor? O zaman demek ki sakladığı bir şey var. Bir yandan da madem böyle bir saklıyor kendini, böyle bir şekilde bir plan yapıyor, o zaman bu adam dünyanın en çirkin adamı ve gerçekten de korkunç bir fiziki özelliği var. Aklına girerler Psike'nin ve Psike akşamlardan birinde Eros geldikten sonra gece merakına yenilir ve eline bir şamdan alır. Şamdandan sızan o mumun ışığıyla Eros'un yüzünü gördüğü anda hayretler içinde kalır. Muhteşem güzellikte bir tanrıdır ve tanrı Eros'un olduğunu kendisi anlar. Bu yakışıklılığın karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen Psike'nin yanlışlıkla eli titrediği için o şamdandan damlayan mum Eros'un omzuna damlar ve Eros orada uyanır. Ve gördüğü manzara karşısında büyük hayal kırıklığına uğrar.
Psike ona ihanet etmiştir. Kendisini görmesini istemediğini söylediği halde kendisini görmüştür ve ona ceza olsun diye ve büyük hayal kırıklığıyla yanından ayrılır ve annesi Afrodit'in yanına gider. Psike çok üzülür ve bu yaptığı karşısında büyük pişmanlık ve büyük vicdan azabı duyar. Daha sonra aklına Eros'la yeniden beraber olmak için Afrodit'ten izin istemek gelir. Afrodit'in yanına gittiğinde Afrodit tabii ki de bunu kabul etmez ve der ki böyle bir şey imkansız. Ancak bir şekilde belki mümkün olabilir. Sana dört görev vereceğim. Bu dört görevi gerçekleştirirsen Eros'la senin evlenmenize izin vereceğim der. Şimdi buraya kadar baktığımızda birazcık masalın detaylarına bakalım. Aslında masal diyorum, masalsı bir öğe, aslında psikomitolojik bir hikaye. Burada aslına bakarsanız bir eril alanın dişil bir alandan kendisini gizlemesi ve gerçek yüzünü göstermek istememesini görüyoruz. Bu motifi görüyoruz. Fakat bu aslında kendini göstermek istemeyen eril taraf kızın aynı zamanda uyanışıyla da bağlantılı bir yer olacaktır. Ve burada ablalar sezgilerdir. Ablalar kişinin kendi içindeki ya burada bir mesele var dediği, burayı görmezden gelme, o kadar da saf değil bu adam, burada bir şey var dediği taraftır. Aslında buradaki Eros da büyük bir arketipsel alandır. İlişkiyle, evlilikle, bir arada olmakla, ilişki ve bağlantı kurmakla ilgili bir alanı temsil eder. Yani Eros mitinin ortaya çıktığı rüyalar mesela bu alanda illaki de bir kompleksin olduğunu bize anlatır. Kompleks demek aslında kendimize ait olmayan bir miti yaşadığımız anlamına gelir. Herhangi bir mitsel temanın çıkmasıyla bu yaşantımızdaki içeriğin aslında bize ait olmadığını ve bizden çok önce açılmış olan bir alanın içerisine saplanıp kaldığımızı da bize gösterir. Neden bizden çok önce açılmış bir alan diyoruz? Çünkü bu arketipsel içerikler sadece bizlerle ilgili değildir. Ailemizdeki diğer fertlerin de meseleleri ve onların da ördükleri bir yaşam hikayesinin sonucudur. Eros'un annesinin yanına gitmesi de manidardır. Yani burada bir nevi annesinin emrinde olan eril fonksiyonu felce uğramış bir kişinin psişik alanını da görmüş oluyoruz. Yani burada aslında mesele eril alan değildir. Yani sadece erkekle ilgili değildir. Kadın olsun erkek olsun kendi eril fonksiyonunun, yani ilerleyebilme becerisi ya da kendi seçimlerini gerçekleştirme, potansiyelini gerçekleştirme ve bunları yaşantıya koyma becerisi eril fonksiyonuna bağlantılıdır. Fakat burada günün sonunda eril fonksiyon annenin yanına geri döner. Yani burada bir regresyon vardır. Eros'un anneyi ziyareti bir regresyonu bize açmaktadır. Şimdi o zaman burada Psike ne yapmalıdır? Kendisine verilen görevler vardır burada. Bu görevler aslında yaşantımızdaki korkularımızdır. Bu korkularla yüzleşmek ve oradaki bütün verilen görevleri, zor görevleri yer gerçekleştirmek, korkuya rağmen ilerlemek ve hatta mesela masallarda cadıyla ama burada Afrodit'le yüz yüze gelmek, kendi içimizdeki Yaşamla ilk bağlantımızla olan korkumuzu açar. Yani anneyle olan ilişki yaşamla olan ilişkimizdir, ilerlemekle olan ilişkimizdir ve libidodur. Yani yaşamın aktığı, kanın aktığı taraf her zaman ileriye doğru akan taraftır. Yani baktığımızda Eros ve Psike'nin alanı bir nevi şuursuzluk alanıdır. Eros alanına girdiğimizde Eros alanının paternlerini gerçekleştirmek zorundayız. Özellikle bu mitin paternleri nedir? Kişinin kendi burnunun ucunda olan, belki de ona zarar veren içeriği görmediği, aşk da tabii ki de bilinç dışı bir içeriğin, yani yapılan projeksiyonun ve görmek istediğin içerikleri karşıda gördüğün bir zaman dilimidir. Yani gerçek tam olarak görülmez, görülmek istenenler görülür. Burada tanrısal bir alana baktığımızı da görürüz. Yani karşımızdaki kişi insan değil, sanki bir tanrıdır. Eros'un merkezi arketipsel teması nedir? Dominant teması nedir? Aslına bakarsanız aşağılık kompleksidir. Yani kişinin kendisini daha çok ön plana çıkarmakla ilgili olan kısmında yaşadığı tutukluktur. Ya da görmesi gereken tarafı görmekten ziyade kişinin görmek istediğini ve yansıtmak istediğini inanarak ve görerek orada sahte bir mutluluk yaşamasıdır içinde bulunduğu alanda. Nitekim Psike kendisine verilen görevleri kendisine yardıma gelen hayvanlar sayesinde yapar. Bu da benlikten gelen yardımdır. Yani artık ego çaresiz olduğunu kabul ettiğinde yardım tanrısal alandan gelir. Yani özden gelir. Peki bu ne demektir? Kişi kendisini en güçsüz kılan korkularıyla savaştığı için bu alanın yeniden yapılanması zaman alacaktır ve acılı bir süreçtir. Bundan dolayı bildiklerini unutması, yeni bir alana geçmesi ancak ve ancak korkularına rağmen kendisini yeniden keşfetmek için Eros'la buluşmaya ve onu elde etmeye gitmesiyle gerçekleşir. Eros aslında ilişkidir. Yani bu psikomitolojik hikaye Eros ve Psike'nin evliliğiyle biter. Yani birbiriyle zıt düşmüş iki alanın aslında yeniden bir araya gelmesi ve üçüncü bir alanın açılması temasını yine bize hatırlatır.